Oynadığımız birçok şampiyona hayat veren değerli seslendirmenlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. Mekanları cennet olsun.
Benim sesimi yıllardır o kadar çok duydunuz ki, sesim sizlere kimi zaman çocukluğunuzdan bir çizgi filmi, kimi zaman heyecanla izlediğiniz bir filmi ya da diziyi, çoğu zaman da Tom Cruise'u hatırlattı. Erkek Severse de Andy Garcia ve daha sayısız filmde sayısız aktör. Daha fazla tabut gerekecek. Ortalık kızışacak.
Eko benim. Yaşıyorum bu hayatı. Tüm gözler üstümde. Ay.
Kainatın büyüklüğüne aklımız ermez. Bir yağmur damlası okyanusu idrak edebilir mi?
Ne bakıyorsun öyle? Hüzünlü değilim diyorum sana. Benim mizacım öyle.
Dünya bir nehir ve ben de onun kralıyım. Herkes anasının karnından aç ve muhtaç doğar.
Dublajını yaptığım bir sürü oyuncu var. Bir zamanlar konuşamadığım söylenir. Benim ilk eşim Defne, sen ne zaman konuşmayı öğreneceksin dedi. Dedim ben de bekleyelim, bekleyelim yavaş yavaş. Hani rank diye insan bir şey yapamaz ki. İşte bekledik ettik, sonra dublaj yapmayı öğrendik. Zamanı geldiğinde kaçınılmaz nasıl öleceğini gördüğüm acı dolu bir ölümdü.
Okyanusun kudretinden kork.
Merhaba, ben Levent Ünsal.
Ben de Levent Ünsal.
Ben de Levent Ünsal. Ben Levent Ünsal. <laughs> Efendim çok Levent Ünsal var.
Daha kaç Jarvan öldürmem gerekiyor?
Söyle, söyle minik karınca. Bana iki ayağını ödünç verecek misin?
Ben neler gördüm geçirdim. Gözümde böcekten farkın yok.
Emredersin sahip.